Colendi Menkul YouTube kanalından herkese merhabalar. Ağustos ayını tamamladık. Yaz bitti, artık Eylül'e başlıyoruz. Ee, ama tabii biz e, borsa tarafında çeyreklerimiz bizim farklı olduğu için Eylül üçüncü çeyreğin son ayı. Yani biz aslında ben üçüncü çeyreğin son ayına girdik diye bakıyorum ama tabii mevsimsel olarak normal insanlar, normal dünyada da e, yaz dönemini bitirmiş ve Eylül dönemine, sonbahara girmiş oluyoruz. E, umarım Eylül'de e, yaz döneminin tamamı gibi diyelim. Çünkü üç ay üst üste yükseldi borsa. E, sonbahar da yine yaz ayına paralel benzer bir dönem olur. Borsa İstanbul için diyelim, yatırımcılar için. E, güzel bir dönem olabilir. E, haber başlıkları aslında baktığımızda Eylül ayı için e, olumlu, yani iyi beklentilerin olduğu bir ay olacak öncelikle. Yani Eylül'e başlarken onu söyleyelim. Hani e, her ne kadar ayın ortasında bir dava var ve bu davayı şu anda bütün piyasa e, bir risk unsuru olarak görüyorsa da e, nasıl söylenir, e, doğru kelimeyi bulmaya çalışacağım ama e, herkesin elinde olan bir bilginin e, bir maddi bir değeri yoktur. Öyle e, özetleyeyim kısaca. Yani on beş Eylül'deki dava piyasalar için bir risk unsuru değil bana göre. E, o yüzden e, o tarafı geçelim. Bu haftaya dönelim. Bu hafta ne var? E, bugün büyüme verisiyle başlayacağız. İkinci çeyrek büyüme verisi. E, takdir edersiniz ki ikinci çeyrek, yani Q iki, Nisan, Mayıs, Haziran e, faizlerin, fonlama faizinin yeniden arttığı, Merkez Bankası'nın piyasayı kırk dokuzla fonladığı ve talebi boğduğu bir dönemde. E, dolayısıyla büyümenin de e, bir önceki çeyreğe göre de yavaşlamasının sürpriz olmayacağı bir dönemde. E, yapılan anketlerde de e, zaten sıfır nokta altılık çeyrekten çeyreğe sınırlı bir büyüme var. E, yanlış hatırlamıyorsam yıldan yıla baz etkisiyle iyi bir büyüme var ama e, bu çeyrekten çeyreğe bir yavaşlama var. Ve bu gerçeği değiştirmiyor. Bu veriyle başlayacağız haftaya. on ikide de İstanbul enflasyonunu alacağız. İTO'nun hazırladığı, biliyorsunuz ki her ayın ilk gününde, her ayın birinde <coughs> çok pardon, her ayın birinde geliyor bu datada. Ee, İstanbul enflasyonunda açıkçası çarşamba günü beklediğimiz TÜİK'in açıklayacağı e, enflasyon içinde e, öncü olarak kullanıyoruz tabii ki. Hani orada e, ciddi bir data gelince piyasa e, reaksiyon verebiliyor. Dolayısıyla bugün on ikide İTO'nun açıklayacağı data da e, önemli olacak. E, geçtiğimiz hafta endeks e, vadeli kontratların rol haftası olduğu için e, tabii ki son üç gün volatildi. Bu oldukça makul. Öncelikle orayı söyleyelim. Ki sekiz günlük arda arda yükselişten sonra gelen bir e, kar realizasyonu üç e, gün arka arkaya bir zayıf seyir oldu. Çarşamba, Perşembe, Cuma. E, bunları makul karşılamak lazım. Yani en kısa vadeli ortalamanın bile hala üzerinde borsa, yani beş günlükten bahsediyorum.
Dolayısıyla e, ciddi bir problem yok. E, bu tarz geri çekilmeler oldukça normal. E, yeni haftaya da yeni aya da e, pozitif bir açılış bekliyoruz. Öncelikle onu söyleyeyim. Geçen hafta yatırımcılar için zordu. E, ekran paylaşımını verebilirsek eğer hızlıca oradan bahsedeyim isterseniz. E, önceki hafta Ağustos ayının son haftasına baktığımızda e, burada Enerjisa'nın, e, İş Bankası'nın, e, Migros'un, Tab Gıda'nın ve Ülker'in e, haftalıkta öneri olarak çıkıldığını görüyoruz teknik olarak. E, yine benzer bir yüzde iki civarı e, stop loss, yüzde altıya yakın e, getiri potansiyelli e, haftalık şeyler de bunlar. E, ama kötü bir hafta oldu. Yani Enerjisa dışında artı kapatan yok ama Enerjisa'da yüzde ona yakın bir artı. Yani tek başına yüzde ikilik bir katkı neredeyse. Bütün e, negatif tarafları süpürmüş neredeyse ve biz endeksin sadece, daha doğrusu beş hissenin ortalamasının sadece sıfır otuz düşmesini sağlamış. Endeks de sıfır yetmiş beşe yakın düşerken e, yine endekse göre daha az değer kaybederek başarılı bir hafta geçirmişiz. E, rasyonel olarak bunu söyleyebiliriz aslında. Ülker'in burada e, çok garip bir performansı vardı. Açıkçası anlamlandıramadığımız. E, çok zayıf bir kapanış yaptı. Bu hafta muhtemelen bir tepki gelecektir diye düşünüyorum oraya ama ben e, yer vermedim. Evet, Eylül'e nasıl başlıyoruz? Bir tane bankayla başlıyoruz. Garanti Bankası. E, Migros, e, gıda perakende de bir süredir çok zayıf ama e, dönüş emareleri var. Önemli talep bölgelerinde olduğunu düşünerek orta vadeli e, majör talep bölgelerinden destek almış gibi görünüyordu. O yüzden ekledik. E, bankaları da işte belirli e, konjonktür olarak hem de son dönemde endeksten daha fazla değer kaybettikleri için e, burada Garanti önemli seviyelere kadar geri çekildi. yüz kırk üçlerin altına yeniden gelmediği sürece böyle yüz kırk iki yüz kırk üç bölgesi. E, buralar bence iyi bir talep bölgesi olabilir diye düşünüyoruz. E, reaksiyon verebileceği alanlar. Eğer gelen datalarda destek verirse e, bu buradan bir dönüş görebiliriz ki dediğim gibi zaten pozitif bir açılış bekliyorum. E, Migros'ta yine az önce açıkladığım gibi e, ASTOR yine kuvvetli, güçlü bir görüntüsü vardı. Biraz böyle momentumların da olduğu tarafta da yer almak istedik. Geçtiğimiz hafta bir raporla biraz hareketlenmişti gerçi ama Turkcell burada e, Telekom'un <clears throat> B T K sözleşmesinin detayları, anlaşmasının detaylarının açıklanmasıyla e, Telekom'da ciddi bir realizasyon oldu ama oraya Turkcell de eşlik etti. Çok anlamlı bulmuyorum. on altı Ekim'de beş G ihalesi var. E, bu iki şirketi de ilgilendiriyor. İki şirketin yatırım harcamalarını arttıracak bir gelişme. E, biraz oraya odaklanıldı. E, ama Turkcell için e, açıkçası e, geçen haftaki satışı çok manalı da bulmadığımız için iyi bir de destek talep bölgesine yakın olduğu için e, buralardan tek, tekrardan ivme bulacağını ve bundan sonraki süreçte açıkçası bence e, Telekom'a göre çok uzun zamandır Telekom orada pozitif ayrışıyor. E, bence o pair e, bundan sonra çalışacaktır diye düşünüyorum. Yani biraz o altmış liralarda o Telekom satanlar Telekom sat Turkcell al gibi bir pair yapmış olabilirler. Açıkçası man, e, fena da olmayan bir pair olabilir diye düşünüyorum. O yüzden burada Turkcell bu haftaya iyi diye düşündüm ve bir de YEOTK önerdik. Burada da e, teknik olarak gerçekten iyi bir görüntü vardı. E, buna eşlik etmek istedik diyelim. E, Eylül ayının dediğim gibi ilk haftası e, bu hafta bu şekilde bir öneri yaptık. Ama onun dışında da e, neler var, neler olacak bu hafta derseniz e, havacılık tarafı da geçtiğimiz hafta hatırlarsanız oldukça zayıftı. E, orada son hafta işte Pegasus tarafında bir baskı vardı. T A V tarafında ciddi bir baskı var. E, Türk Hava Yolları sadece son gün biraz zayıf seyretmişti. Ama oralarda hala dediğim gibi yani Türk Hava Yolları üç havacılık şirketi arasında özellikle en pozitif, en güçlü duranı, e, ciddi bir talep olduğunu hissettiriyor yani e, hisse işlemlerinde diyelim tahtada. E, dolayısıyla o taraf öncülüğünde de orada yeniden bu hafta bir hareketlilik olabilir diyelim. Onun dışında T A V gerçekten e, biraz fazla baskılanıyor. E, oranın da ben e, rahatlayabileceğini düşünüyorum ama bu hafta e, bu şekilde bir çerçeve oluşturduk. E, bu hafta başka ne var gündemde? Tabii ki Amerika'da e, istihdam raporu var. E, çarşamba günü, salı günü itibariyle öncü verileri almaya başlayacağız. E, çarşamba günü e, özel sektör istihdamı dediğimiz A D P e, istihdamını alacağız. E, onun devamında da Cuma günü işsizlik ve istihdam raporu gelecek. E, bu da işte Fed'in faiz kararını acaba elli baz puana iter mi? E, biraz fiyatlaması yapacak gibi aslında. Zayıf bir data gelirse daha doğrusu. E, ama şu anda piyasalar zaten Eylül ayı için Fed'den yirmi beş baz puanı bekliyor. Dolayısıyla e, burada ciddi bir aşağı yönlü sapma olması gerekiyor ki Fed için elli baz puan konuşulabilsin ki hani onu da açık e, sadece e, piyasa bir bunu fiyatlayacaktır diye düşünüyorum data geldikten kısa süre sonra. E, ama Fed elli yapar mı? Bunu kestirmek kolay değil. E, dediğim gibi izleyip göreceğiz. E, bu hafta böyle bir gündem var. E, başka kaçırdığım bir şey yok diye biliyorum. Çarşamba enflasyon gelecek zaten. Ana biliyorsunuz. E, anketlerde bir seksenlik bir medyan beklenti var. E, Temmuz'daki iki nokta ikilik datanın üstüne, e, iki nokta üç müydü? iki nokta birlik datanın üstüne düzeltiyorum. E, merkez de zaten onun geçici olarak tek seferlik olduğunu söylemişti. E, yönetilen, yönlendirilen fiyatların etkisinin azalmasıyla bu ay daha düşük bir enflasyon bekleniyor. E, ama tabii okula dönüş sezonu var. E, belli alışkanlıklar bu dönemde hala fiyatlarda bir artışa sebep oluyor. İşte bunu eğitim tarafında e, bakalım nasıl bir yansıma olacak. Ciddi okul ücretlerinin artışlardan bahsediliyor. E, bunları takip edeceğiz ama en nihayetinde e, manşet gerilemeye devam edecek. Yani onu da unutmayalım. E, geçen ayın Ağustos'u yanlış hatırlamıyorsam yüzde üçe yakındı. E, iki doksanlı bir şey diye hatırlıyorum. Şimdi bir seksenli bir medyan beklenti var. Dolayısıyla e, manşet gerilemeye devam ediyor. otuz ikilere kadar gerileyeceğiz yanlış hatırlamıyorsam otuz iki nokta üç gibi bir şeydi.
E, dolayısıyla işler yolunda. E, şimdilik Eylül'deki toplantıda e, Merkez Bankası'nda da üç yüz baz puanlık faiz indirim beklemeye devam ediyoruz. E, bakıyorum atladığım bir şey yok gibi duruyor. E, son olarak e, bu haftada dediğim gibi yani Ağustos ayı e, bitti, Eylül ayı geldi, sonbahar. Umarım e, son üç ay gibi borsanın performansını önümüzdeki üç ayda devam ettiririz. E, herkese iyi haftalar, bol kazançlar diliyorum.